Özellikle burun estetiği, estetik operasyonlar içerisinde gerçekten art of science'dır. Yani e, bilimin sanatıdır. Evet, Orada evet. Siz yorumlarsınız. Cerrahın yorumu vardır. Milimetrelik farklar e, değişik sonuçlar oluşturur. O yüzde ne ne gider, o yüzde hangisi daha şık durur? Gerçekten e, onu hem görebilmek hem de uygulayabilmek bir sanat. Çünkü yüzlerce teknik var. Her hasta için o tekniklerden hangisi için ne uygundur, hangisinde ne kadar çıkartacaksınız, ne kadar burnun ucuna rotasyon yaptıracaksınız, nereden ne çıkartacaksınız, nereye ne ekleyeceksiniz. Artık günümüzde burun estetiği operasyonları bir küçültme ameliyatı değil. Bundan yirmi sene önce bütün burunlar küçültülürdü ve bu sonuçlar ortaya çıkardı. Evet. Burun estetiği operasyonları artık burnun dengelenme operasyonu, burnun üst kısımlarıyla alt kısımlarının burun, birbirine orantısının sağlanması, burun ucunun açısının değiştirilmesi, işte burun kökündeki açının değiştirilmesi şeklinde uygulanan, bazı kısımlarının, burnun bazı kısımlarının da eklemeler yaptığımız, bazı kısımlarda da küçültmeler yaptığımız bir dengeleme operasyonu. Yani bütün ameliyatlarda hemen hemen burnun bazı yerlerini, bazı kıkırdakları içeriden aldığımız bazı kıkırdakları, burnun e, septum dediğimiz orta kısmının arka gerisinden biz kıkırdak alabiliyoruz. Onu kullanabiliyoruz kıkırdak e, şey olarak, e, burnu şekillendirme materyali olarak. O aldığımız kıkırdaklardan belli bölgelere eklemeler de yapıyoruz her operasyonda.